En azından dönebiliriz.
İnşallah şeyi yemem. Neyse ben.
Ama beyazı da mı soktu?
Bende mi? Moru deneyeceğim ben ya.
Yamo şurayı dağıt ya.
Ay özür
Yamo şurayı dağıt. Boş ver şurayı dağıt.
Bravo Yamo.
Dağıtaydın iyiydi ya.
Ay dağıtamadım.
Can Can sen de bırak.
Neyse Tuğçe dağıtsın, o daha iyi. Daha güzel dağıtıyor.
Abi mor direkt koy. Girmiyorsa da girmesin. Koy bana.
Kanka gel engel.
Bravo.
Gel buraya gel. Böyle çekersem yaptığım yemeği nasıl göstereceğim? Arkadaşlar bir tane tarif gördüm. Onu yapacağız.
Ha şimdi yapacağım bilseydim şeyleri koymazdım.
Neleri?
Tepsileri.
Tepsiyle işim yok ki.
Nerede yapılıyor?
Borcam.
Ha öyleymiş arkadaşlar.
Bu ne dedi adam? 90'ların Amerikan kahvaltısıymış.
90'ların klasik
Ama ben onu şimdi tatlı.
Ay pardon.
Ay önemli değil. <laughs> Tatlı şeklinde yapacağım.
Bu dökülüyor mu bunlar?
Hı hı.
Ben peki bunları hemen yapayım. Yoksa eş zamanlı mı yapalım?
Tamam. Yo ben kenarda yaparım.
Tamam bu beri.
<laughs> Piş piş piş. Kız Ferit. Kız Ferit. <laughs> Esniyor Tunç.
Böyle bir tartışma vardı. Biri kız sanıyordu, bir erkek. Ya kız sanılıyordu erkek çıktı ya da erkek sanılıyordu kız çıktı.
Kız yani yok. Gelmiyor. Onu bir tek bir sen getirebilirsin. <laughs> Kedilere fısıldayan adam. Sen tırnaklarını mı yaptıracaksın? Kız. Tipe bak. Misafirliğin en güzel yanı. Dobby. Evet sensin. Sensin. Makarna ve fırın patates ikilisi yapıyorum. Bu çocuk da burada bizi izliyor. <laughs> Sosis.
Ne güzel işte.
Ay şu mama su kaplarının yanında saç görünce kafayı yiyorum.
Zaten bunları yukarı götür. Yani bunlar da yatmıyorlar.
Koltuğa çıkıyor aslında Dobi. Buraya her geldiğinde şu koltuktaydı. Orada da çok yattı. Yatar o.
Gel, gel, yat. Dünya güzeli. Dünya güzeli.
İki dünyanın iki temsilcisinin, eski parayla yeni paranın savaşı. Genlerine işlemiş, görgü, bilgi ve diplomasi oyununu oynayanla.
Çok masalsı giriş.
Pörtlek gözlü.
Gel. Dobi çık. Yemek istiyor. Kafayı tıklattın.
Neyse Bella'la paralel evrende senle ben. Çantamı hazırladım. Kitap okumaya gidiyorum. Sesim umarım geliyordur. Servisteydi arabamız. O yüzden bir süredir şey yapamıyorum ve trafikte de böyle denememizi söylediler. Aslında bugün zorla dışarı çıkartıldım. Çünkü yani bizim bol bir trafikte arabayı denememizi istediler. İşte şimdi ben Ankamall'e gideceğim. Saat 2. Ardından da Böyle tam iş çıkışı saatinde eve dönmeye çalışacağım. Dönebilirim umarım. <laughs> Çünkü trafikte yolda kalmak daha kötü bir şey ama bu riske girmemiz gerekiyor sanırım. O yüzden şimdi böyle bir dışarı çıkıyorum. Tunç'un çok fazla işi olduğu için o şu an evde. Benden rica etti. Yağmur sen gider denersin. Fazla yemeğe geldim.
Tam bal taneme seslenme pratiği yaparken çekmiş.
Ya, ya yıkıldı.
Yıkılası karım.
Arkadaşımızın salatacı, yıkılası iPhone kamerası. Oraya geldik.